Egeyön TV'nin değerli izleyenleri, bugün EGS Kongre ve Kültür Merkezi'nde Doğal Yaşam Fuarı'ndayız. Öztamgüç Karavan'ın standında Ümit Serter'le birlikteyiz. Ümit Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Bize biraz firmanızdan, fuardan bahsedebilir misiniz?
Evet. Biz yaklaşık 50-55 yıldır otomotiv sektöründe Denizli'de hizmet vermekteyiz. Malum pandemi döneminde de, yani yaklaşık 3 yıl önce de böyle bir talep oluşunca malum karavana bir ilgi oluştu. Diğer işlerimizin yanında karavan imalatına, motokaravan imalatına da başlamış olduk. Bu fuardan bir şekilde haberimiz oldu. Bu fuara dahil olduk. İyi oldu. Yani reklamlar yerelde reklam vermemize rağmen daha işte Denizli motokaravan imalatçısı var mıymış ya, siz burada mıymışsınız falan gibi. Bilinirliğimiz biraz daha artacak sanki bu fuarla beraber. İyi geçiyor, memnunuz.
Tabii bu da ilk Denizli'deki ilk kamp ve karavan fuarı. Umarım devamı da gelir. Peki katılımı nasıl buluyorsunuz? Yoğunluk nasıl?
Katılım bugün üçüncü gün. Fena değil. Bugün biraz hava kapalı. Yağmurdan dolayı biraz böyle sakin geçse de cumartesi pazar çok ciddi bir yoğunluk bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Ümit Bey. Sağ olun.